Hazar'ın güvenini kazanmıştım. Neredeyse Şadoğlu konağının içine girecektim. Bütün sırları öğrenip gizli ne varsa ortaya çıkaracaktım. Anamı öldürdüğünü ispat edip ondan sonra vuracaktım. Ama dayanamadım.
Nasıl düzenbaz? Nasıl aşağılık bir herifmişsin? Nasıl kandım sana ya?
Azat abi.
Buyur Reyyan.
Geçmiş olsun.
Sağ ol Reyyan. Görünmez kaza işte. Durduk yere iş aldık başımıza.
Bana yalan söylemene gerek yok Azat abi. Senin Miran'ın vurduğunu biliyorum.
Nasıl? Nereden biliyorsun?
Aziz Aslan Bey'e görmen gereken bir şey var dedi, beni oraya getirdi. Arabanın içindeydim ben. Vurdum, bağırdım, çağırdım ama kilitliydim. Çıkamadım, duyuramadım da sesimi. Ben gördüm.
Reyyan.
Miran her şey...
Reyyan.
Azat abi sen nasıl gidersin oraya? Niye gittin?
Azize çağırdı. Elif'in ardından durmayacağını biliyordum. Ne yapacağını anlarsam belki dedim.
Ailemizi korursun sandım.
Ama işte. Derdi konuşmak değilmiş. Öldürmekmiş. Bu herif... Ya benim aklım almıyor. Ya bu herif... Reyyan buraya gelmedi mi? Ben intikamımdan vazgeçtim. Biz buradan gideceğiz. Ya bizim soframıza oturmadı mı? Yemeğimizi yemedi mi? Hepsi oyunmuş.
Ya değil, Miran öyle bir şey yapmaz. O Elif öldüğünde bile suçlamadı hiç, sana hiçbir şey demedim. Bir şey var, bilmiyorum ne oldu bilmiyorum. Seviyorduk birbirimizi, gidecektik buradan.
Ya Reyyan uyan artık, uyan. Ben sırtıma saplanmış kurşunla uyandım. Babaannesine bunları söylerken bizzat ağzından duydum. Bu herifin derdi sevda falan değil, tek derdi intikam. O seni gerçekten sevse böyle bir şey yapardı.
Yapmaz işte, yapmaz. Bir şey var, illaki bir açıklaması vardır.
Neyin açıklaması olacak Reyyan? Adam beni vurdu diyorum. Şu adamı aklamaya çalışmaktan bir vazgeç artık. Yaşadığın aşk sana masal gibi gelebilir. Ama ne sen prensessin ne de o beyaz atlı prens. Bu hikayenin sonunda bir mucize yok. Ölüm var, anladın?
Niye söylemedin Miran'ın yaptığını?
Çünkü ben Miran değilim. Ben Elif'e verdiğim sözü tutacağım. Bu intikamın maşası olmayacağım. İki aile birbirini kırmaya çalışırken yangına körükle gitmeyeceğim.
O adam
Şans işte. Hayatımı kurtardı. Bu iyiliği yapmasını da ben istedim.
hiç tanımadığı insanlar için kendi hayatını tehlikeye attı yani.
O kan durdurma fırsatın olsa sen yardım etmezdin. Susacaksın Reyyan. Gördüğün, bildiğin her şeyi unutacaksın. Tamam?
Reyyan neyi unutacakmış abi?
Tekrar geçmiş olsun Azat abi. Bir şeye ihtiyacın olursa seslenirsin.
Reyyan. Reyyan benim sana söylemem gerek.
Ben her şeyi biliyorum zaten. Ben her şeyi kendi gözlerimle gördüm.
Kendi gözlerimle gördüm. Nasıl? Reyyan sen nasıl?
Ha, bu mu? Önemli olan bu mu? Mesele ne biliyor musun? Mesele sizsiniz. Senle babaannesiniz. Sizin yaptıklarınız, sizin rezillikleriniz. Sen Azat abimi vurdun. Babaannen de bana bir arabanın içinden kilit tutarak izletti.
Reyyan. Lütfen anlatmama izin ver.
Ne anlatacaksın? Ben her şeyi gördüm diyorum. Her şeyi gördüm diyorum.
Tamam. Gördün ama gördüğün gibi değil. Yani gördüğün gibi. Bak Reyyan. Eğer babaannem sana bunları izlettiyse beni anlayacaksın. Lütfen anlatmama izin ver.
Anlat. Anlat. Anlat ki benim duyduklarım silinsin. Ben gördüklerimi unutayım. Anlat. Anlat ki ne aileme ne de sana bir şey olmasın.
Reyyan ne olur. Yapma. Ne olur.
Söyle. Söyle bir şey söyle ki ben her sana inandığımda benim kalbim acımasın artık.
Tamam. Tamam. Evet. Azat'ı ben vurdum. Ama mecbur kaldım Reyyan.
Babaannem mecbur bıraktı beni. Ben yapmasam babaannem yapacaktı. Babaannem bizi...
Babaannen. Babaannen. Sen babaannenin torunu olmayı bırakamıyorsun Miran. Ben her defasında sana inanırken sen babaannene inanıyorsun.
Ya ben babaanneme inanmıyorum Reyyan.
Duruyor musun karşısında? Ne olacak bundan sonra? İnanmasan bile babaannen istedi diye babamı da mı vuracaksın? Sen yine babaannen için bizi yok saydın.
Gerçekten öyle mi düşünüyorsun? Al o zaman. Vur beni. Daha önce yapmıştın. Bir kez daha vur. Ben senden şu son sözü işiteceğim ya. Şuracıkta ölürüm daha iyi. Ben Azat'ı öldürmek için değil, yaşatmak için vurdum. İnan bana Reyyan. Ben sana gerçeği söylüyorum.
Gerçek sandığım her şey benim canım o kadar yaktı ki Miran. Bir gerçeği tanıyamıyorum artık.
Yani bana inanmıyorsun. Öyle mi? Dur. Soruma cevap vermedin.
Bırak!
Soruma cevap vermedin ama.
Konuşmayacağım seninle.
Diyeceksin, daha bitmedi söyleyeceklerim. Dinle. Dinle beni. Eğer ben Azat'ı vurmasaydım Mahmut kafasına sıkacaktı. Anlasana Reyyan. Ben Azat'ı korumak için vurdum. Seni benden ayıracak hiçbir şey yapmam.
Ya yeter. Yeter. Ben artık dayanamıyorum.
Eğer ben Azat'ı öldürmek isteseydim, Azat şu an yaşıyor olmazdı. Gitmek istiyorsan, beni geride bırakmak istiyorsan git. Bana inanmak istemiyorsan inanma. Önce kalbine sor. Çünkü o sana gerçeği söyler.
Mecburdum Reyyan. Mecburdum. Ben yapmasam Mahmut yapacaktı. Hatta babaannem. Babaannem silahıyla bana nişan aldı. Ben sadece Azat'ı değil, kendi hayatımı da kurtardım. Bizi oradan sağ çıkaracak tek şey Azat'ı öldürmeyecek bir yerinden vurmaktı. Babaannem benden vazgeçmişti. Beni gözden çıkaran Azat'ı hayli hayli gözden çıkarır. Umurunda olmaz bile. Bu yüzden getirip izletti sana da. Sen de beni gözden çıkar diye. Ama sana Reyyan, seni oraya getirttiğini söyledin. Peki neden? Neden benim Azat'ı vurduğumu gördün de babaannemin bana nişan aldığını görmedin? Çünkü babaannemin istediği buydu. Bizi bu hale getirmekti. Ben Azat'ı öldürecektim. O da beni senin kalbinde öldürecekti.
Babaannen sana silah mı doğrulttu?
Ben önce Mahmut'u vurmayı düşündüm. Babaannem o fark etmedi ama dikiz aynasından gördüm ben onu. Ben Mahmut'u vurup Azat'ı kurtarsam bile babaannem önce beni vuracaktı. Sonra da Azat'ı. Çünkü o
Düşmanını iyi tanır.
Karşındaki kendi bile olsa Azat abimi bir kadına silah çekmeyeceğini iyi biliyordu.
İşte bu yüzden beni Azat'ın karşısına çıkardı. Ama Azat onu da yanılttı. Çünkü bana da silah çekmedi. Sırtını döndü, gitti.
Elif'in mezarı. O yüzden açtı mezarı. Azat abim görsün. Gitsin hesap sorsun, bizimkiler gelsin diye. Ama biz herkesten önce görüp kapatınca istediğini alamadı.
Şimdi beni anlıyor musun? Şimdi babaannemin niye bizi böyle bir tuzağın içine çektiğini anlıyor musun?
Bir an eğer sen Azat abime vurmasaydın belki seni de
Ama sen korkma, tamam mı? Ben mutlaka bir yolunu bulacağım. Her şeyi düzelteceğim. Sen yeter ki üzülme. Beni de kendinden uzak tutma.
biz öleceğiz Miran. Bu sevda hepimizi öldürecek, seni de beni de öldürecek.
Hayır. Hayır. Biz yaşayacağız. Biz yaşayacağız. Sana kimse dokunamaz. İzin vermem. Kimseye izin vermem. Tamam mı?
Tamam dur, şurada ineyim ben.
Reyyan. Ne olursa olsun benim sana aşkım omzumdaki yükten daha büyük. Bunu unutma, tamam mı?
Bir de ben senden bir şey rica edeceğim. Benim Azat'ı görmem lazım.
Miran olmaz, konuştuk bunu. Ya şimdi görüşürsen Azat abim inanmaz sana. Biraz kendini toparlasın sonra görüşürsün, olur mu?
Reyyan, ben sana anlattım. Sen gerçeği biliyorsun. Ama Azat onu yaşatmak için vurduğumu bilmiyor. O kurşunu...
Biliyorum. Biliyorum, ben sizi vallahi görüştüreceğim. Ama şimdi değil Miran. Her şey düzelecek.
İnşallah.
Allah'a emanet olun.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.